Biz Ortaköylüyüz, Ortaköylüydük. Ortaköylülerin şanı, şerefi ve gençleri çok ataktılar ve kuzguncuklularla atışırlardı. Derlerdi ki, "Kuzguncuklu pasika, Ortaköylü mansevo." Kuzguncuklu kuru üzüm. Ama Ortaköylü genç, atak, atışırlardı. Ve aralarında yani epey çekişme olurdu. Arada babam da ileri görüşlüydü. Hiç belli de etmezdi. Gün gelecek, karalar yakınlaşacak. Yavaş aver, yavaş aver. Las tierras se van a aserkar. Baba, ke estas avlando? Kuzguncuk va a venir a Ortaköy? Riivos, riivos, göreceksiniz derdi. Karalar yakınlaşacak. Neden baba derdik? Karalar. Zaten ben söylersem pişman oluyorum. Kurt kocayınca <laughs> alem maskarası olur. Yapma baba, ke estas avlando derdik. Yok, yok, biliyorum. Ve onun dedikleri bugün çıktı. Hakikaten Kuzguncuk gelmedi ama köprü yapıldı. Hoppala, Ortaköy'desin. Öyle.